Sevgili gençler, merhabalar. Ben Kübra Hoca. Birlikte Başarım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle noktalama işaretlerinin geri kalan konu başlıklarından bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda nelerden bahsetmiştik? Nokta, virgül, noktalı virgül ve iki noktadan bahsetmiştik değil mi? En çok karışanları sizlere vermiştik. Umarım faydalı olmuştur sizler için de. Şimdi burada 3 noktadan devam edeceğiz. Konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Haydi hazırsanız başlayalım bakalım. Şimdi 3 noktadan başlayacağız. 3 nokta için şunu söyleriz hep. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Yani tamamlanmamış cümle demek ne demek biliyor musunuz? Yüklem yok orada demek. Yüklem olmayacak. Yani yargı bildiren sözcüğümüz orada olmayacak. Hemen bakalım. Bu arada bu noktalama işaretleri olsun, yazım kuralları olsun, oradaki bilgilerin hepsi Türk Dil Kurumu'nun sitesinden alınmadır arkadaşlar. Hatta cümlelere kadar dikkat ettik ki herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Şimdi cümleme, örneğime geçecek olursam, ne çare ki çirkinliği hemencecik ve herkes tarafından görülüveriyordu da bu yanı, diyorsun, ne olmuş yani bu yanı derken? Ya zaten cümle orada bitmediğini size bir şekilde hissettiriyor değil mi? İşte yüklem yok orada. Yüklem olmadığı için de ben cümlemin sonuna 3 nokta koymuş oldum. Şimdi bir diğer özelliği ise şu. Kaba sayıldığı için veya herhangi bir sebepten dolayı ya oradaki bilgiyi gizli tutmak istiyorsunuz. Açık açık söylemek istemiyorsunuz. Burada işte o kelimenin ya da işte bölüm artık neyse onların sonuna 3 nokta koyuyorsunuz. Şurada olduğu gibi kılavuzu karga olanın burnu, mesela kaba bir söz buradaki. Bunu söylemek istemediğim için şurada 3 noktadan yararlanmış oldum. Bakın o kelimeden sonra getirdiğim ayrılma durum ekinde hani benzeşme kuralına göre getirmiş oldum. Ona da dikkat edelim, tamam mı? Haydi geçelim bakalım 3. başlığımızda ne varmış? Diyor ki alıntılarda. Gençler düşünün ki mesela bir sayfa boyunca bir yazı var ve siz o yazının işte ortasında bir yeri beğendiniz. Ne yapacağım? O bölümü alacağım ben. Öyle olduğu zaman o kısmın, o aldığınız yerin hem başına hem sonuna 3 nokta koyuyorsunuz. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Diyorsunuz ki ya bu yazının öncesi de var, sonrası da var demiş oluyorsunuz. Anlaştık mı? Yani yazıda atlanılan bölümler için biz burada 3 noktayı kullanıyoruz. Geçiyorum. Bir diğer alanım şu.
Şimdi bir şeyleri söylerken sözü bir yerde kesiyorum ve geri kalan bölümü okuyucunun hayal dünyasına bırakıyorum. Bunu niye yapıyorum biliyor musunuz? Daha çok anlatıma güç katmak için zaten yapıyorum. Böyle olduğu zaman da bu gibi durumlarda 3 noktadan yararlanıyoruz. Mesela sana uğurlar olsun. Bak burada kestim mesela. Ne yapıyorum? Geri kalanı okuyucunun, bu cümleyi duyan kişinin hayal dünyasına bırakıyorum. Sonra işte ayrılıyor yolumuz diye devam etmiş. 3 noktadan sonra da büyük harfle başlamışız. Ona dikkat edelim. Bir diğer yer ise ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanıyoruz biz. İşte diyor ki mesela Koca Ali, Koca Ali be derken şurada yine seslenme olduğunu zaten fark ettiniz. Bir de şurada bir şeye dikkat ettiniz mi? Bakın burada ünlem işaretim var. Ondan sonra 3 nokta kullanmışım ya, toplamda 3 tane noktam olacak şekilde kullandım yani. Hani hem ünlem koyup bir de yanına 3 nokta koymuyoruz arkadaşlar. Bu noktalama yanlışı oluyor. Buna dikkat edin. Bir uyarım var şimdi burada. Az önce söylediğim şeyle ilgili olacak. Bir de farklı bir şeyden bahsedeceğiz. Şimdi buradaki olay şu. Bazen sosyal medyada falan bunu çok görüyoruz. 3 nokta koymuyor da işte yazısını bitiriyor mesela 2 nokta koyuyor. Ya da ne bileyim işte 3 nokta koymuyor da 4 nokta koyuyor. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. 3 noktalık bir yerse oraya 3 tane nokta koyacaksınız, tamam mı? 2 veya daha çok nokta kullanmayacaksınız. Buna lütfen dikkat edin, bu önemli. Bir diğeri ise gerek ünlem işareti olsun, gerek soru işareti olsun. Şuraya da örneklendirdim ben sizin için. Eğer ki bununla birlikte 3 nokta kullanacaksanız ünlemden sonra hani 2 tane nokta toplamda saydığımda 3 nokta edecek demiştim ya bakın. O yüzden bu şekilde olması gerekiyor. Ya da soru işaretinden sonra bak yine 2 nokta koyuyorum. Toplamda kaç nokta oldu? 3 nokta oldu. Onları bu şekilde yazıyoruz. Anlaştık mı? Bunlar bizim için kıymetli bilgiler. Haberiniz olsun. Geçelim, geçelim, geçelim. Şimdi soru işaretine geldik. Bir diğer başlığımız bu. Yine bu videomuzda da 4 tane başlık vereceğim size. İkinci başlığımızdayız şu an, soru işareti. Soru işaretini biz nerede kullanırız arkadaşlar? En çok kullandığımız yer neresi? Soru bildiren cümlelerde kullanıyorum değil mi? Soru cümlelerinin sonunda biz bunu kullanıyoruz. İşte mesela sular mı yandı derken, işte neden tunca benziyor mermer derken soru işaretinden sonra büyük harfle başlamanız gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Ne zaman tükenecek bu yollar? Arabacı derken soru soruyorum. Dolayısıyla soru işaretimi kullandım. Yeni yazıyı tatbik etmek için ne düşündünüz? Soru cümlesi. Dolayısıyla soru işaretimi kullandım. En çok kullandığım alan burası. Onun dışında bazen de şu oluyor. Normalde hani cümlelerde Bir cümlenin soru anlamı taşıdığını ben nereden anlıyorum? Ya orada bir soru kelimesi vardır. Mesela nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin, nereye gibi. Ya da soru anlamı taşıyan bir ek vardır. Mesela mı, mi soru edatı gibi. Mesela baktın mı dediğim zaman gibi değil mi? Şimdi bazen cümlelerde bunlar hiç olmuyor. Biz onu ezgili bir söyleyişten çıkartıyoruz zaten. Mesela düşünün ki işte öğrenci işlerine gittiniz. Bir öğrenci belgesi alacaksınız, tamam mı? Oradaki kişiye diyorsunuz ki ben işte öğrenci belgesi alacaktım diyorsunuz. O kişi size diyor ki tamam sınıfınız diyor mesela. Bakın sınıfınız dediğinde burada bir soru anlamı taşıyan bir kelime ya da bir ek var mı? Yok. Ama ezgili bir söyleyişte ya da işte o anki söyleyişi hayal edin. Buraya bir soru işareti geldiğini fark ediyorsunuz değil mi? Soru soruyor çünkü bu aslında size. İşte böyle olduğu zaman da bu gibi kelimelerin ya da cümlelerin sonuna da soru işareti koyuyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Mesela şurada gümrükteki memur başını kaldırdı. Adınız. Yani adınız ne demiyor da adınız diyor değil mi? Yine aynı mantıkla burada da soru işaretini kullanıyorum. Tamam. Geçiyorum. Bir diğer yerim şu. Mesela bazen bazı bilgilerden emin olamayız. Şüpheyle yaklaşırız. Kesin değildir. İşte böyle olduğu zaman orada siz hemen ne yaparsınız? Parantez içinde soru işaretini kullanırsınız. İşte Yunus Emre 1240 soru işareti. Yani gerçekte 1240 mı tartışılıyor. Kesin değil. O yüzden ben burada soru işaretini kullandım. Ankara'dan Konya'ya 1,5 saatte. Yani kesin 1,5 mu emin değiliz, bilmiyoruz. O yüzden soru işaretini kullandık. Ya da işte 1496 yılında doğan Fuzuli derken ya kesinlikle 1496 mı bilmediğimiz için burada soru işaretini kullandık. Ve dikkat edin arkadaşlar, hani şu parantez içinde şurada soru işaretlerini kullandım ya, ondan sonra bak Y küçük, S küçük. Niye? Çünkü hani orada parantez içinde kullandım, yani normal bir soru cümlesi gibi falan biz bunu kullanmadık. O yüzden özel isimde olmadığı için küçük harfle başladık. Tamam? Buna dikkat. Geçiyorum. Evet, bir diğeri diyor ki mı mi eki ince ince anlamında zarf fiil işleviyle kullanıldığında soru işareti konmaz diyor. Tabii ki soru anlamı taşımıyor çünkü. Mesela akşam oldu mu sürüler döner. Yani akşam olunca sürüler döner. Buradaki mı mi soru anlamı katmadı ki. Mı mi her zaman soru anlamı katmaz ki. Bazen de pekiştirmelerde kullanırız. Mesela güzel mi güzel öğretmen dediğimiz zaman ya da hoş mu hoş konu dediğimiz zaman, tamam mı? Bunlar gibi. Böyle olduğu zaman niye soru işareti olsun? Hava kararınca eve gideriz dediğimde bak ınca ince anlamını katıyor. O yüzden soru anlamı yok bu cümlede. Dolayısıyla soru işareti koymayacağım. Tamam.
Hadi bakalım geçelim. Bir diğeri soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde. Şimdi gençler düşünün ki birden fazla soru anlamı taşıyan soru cümlesi var, tamam mı? Bunlar işte sıralı cümleler. Böyle olduğunda ne yapıyorsunuz? Çok yakından mı bu sesler? Bak virgülümü attım, cümlemi ayırdım. Çok uzaklardan mı? İkinci cümlem de bu. Ve en sonuna ben soru işareti koyuyorum. Yani virgüllerle ayırıyorum, ayırıyorum. En sonuna soru işareti koyuyorum, tamam mı? Birden fazla soru anlamı taşıyan cümle varsa, yani bunlar sıralı cümle gibi karşımıza çıkıyorsa. Mesela Üsküdar'dan mı, Hisar'dan mı, Kavaklardan mı dediğimde bak en sonuna koydum. Tamam. Aralarında ne varmış bunların? Virgül varmış. Buna da dikkat ediyoruz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Geçelim. Bir diğeri ünlem işareti. Ünlem işareti de bizim bugünkü videomuzun 3. alt başlığı. Ona da bir bakalım. Ünlem işareti de çok kolay. Bunu biliyorsunuzdur. Yani birçoğunu biliyorsunuz zaten. Bir hatırlatma yapıyorum ben sizlere. Şimdi ünlem işaretinde de en bariz kullandığım alan nedir? İşte bir duyguyu ifade ediyorsam, değil mi? Yani bu sevinç olabilir, işte kıvanç olabilir, acı olabilir, korku olabilir, şaşma olabilir vesaire vesaire. Böyle olduğu zaman ben orada bir şeyden <laughs> virgül diyordum, dilim sürçtü. Ünlem işaretinden yararlanıyorum. Mesela ne mutlu Türk'üm diyene kıvanç duyuyorum, değil mi? İyi ki Türk'üm diyorum gibi. Hava ne kadar da sıcak dediğimde ya da aşk olsun dediğimde. Burada bir şöyle bir şey vereyim size, hatırlatma vereyim. Şunu da söyleyeyim. Ne kadar akıllı adamlar var dediğimizde de yine aynı şekilde. Gençler burada şuna dikkat edin lütfen. Şimdi mesela eyvah kelimesi ünlem ifade eden sözcüktür, değil mi? Siz ünlem ifade eden bu kelimeden sonra ünlem işaretini kullanabildiğiniz gibi ünlem ifade eden kelimeden sonra virgül atıp cümlenin en sonunda da ünlem işaretini kullanabilirsiniz. Mesela eyvah işte süt taştı dediğimde ünlem işaretinden sonra da bakın ne yaptım? Büyük harfle başladım. Ona dikkat. Şüt gibi oldu ama süt. <laughs> Bunu siz bilin. Şurada da eyvah süt taştı dediğimde hop ünlem işaretini cümlenin sonuna koyuyorum. Tamam mı? İki yazılışta doğrudur. Hangisini tercih edersiniz? Tamam. Buna da dikkat edelim. Geçiyorum ikinci maddem. Seslenmelerde, hitaplarda, uyarı sözlerinden sonra ben yine ünlem işaretimi kullanacağım. Mesela ey Türk gençliği dediğimde burada ne yaptım bakın? Ünlem işareti. Ordular Ne yapıyorum burada? Seslenmem var değil mi? Hitap ediyorum daha doğrusu onlara. Dur yolcu dediğimde gibi gibi, yani uyarı aslında buradaki de. Ne yapıyorum? Burada da ünlem işaretinden yararlandım. Buradaki amaç neymiş? Seslenme, hitap, uyarı. Bunlar olduğu için kullandık. Geçtim. Bir diğeri <clears throat> diyor ki ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra konulabileceği gibi cümlenin sonuna da konulur diyor. Evet, biz burada zaten yukarıda ben örneklerde de bahsetmiştim. Yine bir duralım üstünde, önemli çünkü. Arkadaş biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz derken bakın en sonunda kullandım. Burada da ondan bahsediyor. Sana uğurlar olsun derken şurada da kullanabilirdim değil mi normalde? Ama ne yaptım? Cümlenin sonunu tercih ettim. Geçtim. Yine bir diğer çok kullandığım alan alay, kinaye, küçümseme anlamı kazandırmak istiyorsam eğer ki ben ne yapıyorum? Parantez içinde ünlemden yararlanıyorum. Bakın bunu da yine çok kullanıyoruz. Dikkat. İsteseymiş bir günde bitirirmiş. Ama ne yazık ki vakti yokmuş. Bak ne yaptım? İki defa o kişiye aslında hani söylediğimin zıttını ifade ettim yani burada. İsteseymiş bir günde bitirirmiş. Ya aslında bitiremeyeceğini biliyorum. Dalga geçiyorum orada. Ama ne yazık ki vakti yokmuş. Vaktinin olmadığını güya şey yapıyorum burada. İğneliyorum, laf sokuyorum yani ona. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Akıllı derken burada zıttından bahsediyorum değil mi? Evet, o yüzden parantez içi ünlem yaptık. Söylediğimizin zıttını ifade etmiş olduk. Geçelim. <clears throat> Evet, son benim noktalama işaretim bu video için kısa çizgi. Kısa çizgi çok tatlı, çok güzel, çok da kullanıyoruz biz zaten burada. Biz bunu ne biliyoruz aslında? Satır sonu çizgisi olarak biliyoruz değil mi? Evet, biz satırın sonuna sığmayan kelimeleri bölmek için kullanıyoruz. Mesela düşünün ki gençler şurası hani şeyin sonu olmuş olsun, öyle hayal edelim. Bugün burada heyecanlı bekleyişler oluyordu derken işte şurada satır sonu çizgisini görüyorsunuz. Tamam. Bunun için kullandım. Bir diğer kullanım alanım ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için. Arkadaşlar bir de biz ara söz ve ara cümleleri hani onların başında ve sonunda bir noktalama işaretinden daha yararlanıyorduk. Neydi o, hatırlayan var mı? Yorumlara bekliyorum hatırlayanları. Virgüldü değil mi? Ya iki virgül arasında ya da iki kısa çizgi arasında biz bunları yazıyorduk. Bakalım örneğimize. Küçük bir sürü 4 inekle birkaç koyun köye giren geniş yolun ağzında durmuştu. Şimdi İki kısa çizgi arasında ben bir şeyleri verdim. Peki, peki, peki. Burası ara söz müdür, ara cümle midir? Farkı neydi? Ara cümle diyorsam orada bir kere yüklemli bir yapı olmalıydı değil mi? Burada yüklem var mı? Hayır. Peki ara söz olması için de ne olması lazımdı? Bir kere yüklem yok. İkincisi bir ögenin açıklayıcısı olacaktı. Yani kendisinden önceki ögenin açıklayıcısı olacaktı. Küçük bir sürü, yani dört inekle birkaç koyun. Onu açıkladım mı? Evet açıkladım. O zaman burası ne oldu? Ara söz olmuş oldu. Tamam. Evet. Peki hocam ara cümle nasıl oluyordu? Bir örnek verir misiniz? Yazmamışsınız. Tabii ki hemen örnek verelim. Ona da şöyle bir örnek verelim. Mesela diyor ki köyden bahsederken hop kısa çizgimi çektim. Diyorum ki köy sözünü de çok severim diyorum. Hop yine çizgimi çektim. Köyden bahsederken gözleri gülüyordu. Gözlerinin içi gülüyordu diyelim. Tamam mı? Ben kısa yazdım birazcık. Şimdi ben bunun cümle olduğuna nasıl karar veriyorum? Bak burada bir yüklem var. Yani iki kısa çizgi arasında kalan yerde bir yüklemli yapı karşıma çıktı. O zaman burada bir cümle karşıma çıktı. Bir de dikkat edin. Bu iki kısa çizgi arasında kalan yer hani kendisinden önceki gelen yeri açıklıyor mu yukarıdaki örnek gibi? Hayır, açıklamıyor. O zaman burası işte ara cümle olmuş oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Hadi geçelim bakalım. Dil bilgisinde kökleri, ekleri ayırmak için bu yapım eki, çekim eki ne kadar başımıza bela oluyordu değil mi? İşte onları birbirinden ayırmak için biz burada kısa çizgiden yararlanıyoruz. Almaktan alışmak ya da durmaktan durak, görmekten görgü, görgüsüz, görgüsüzlük gibi. Hep ne yaptım? Ek, kök bunları ayırt ederken arada kısa çizgiden yararlandım. Geçiyorum fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanıyorum. İşte mesela hop şöyle kalemimi aldım. Almak dediğimde yani mekmak anlamını veriyor ya, mastar anlamını veriyor. Durmak, işte görmek, vermek gibi. Burada da yine bunları kullandık. Geçelim. Eklerin başına koyuyoruz arkadaşlar. Bir ekin başında bu eki görüyorsanız bu şu demek oluyor. Kendisinden önceki sözcükle bitişik yaz demek oluyor. Tamam mı? Mesela durmaktan durak sözcüğünde olduğu gibi. İşte danden, ış, iş, uş, üş, lık, lik ekinde olduğu gibi. Geçelim. Kelimeler arasında bir bağlantı varsa, yani bu bağlantıyı işte den, a ya da ve, ile, ila arasında gibi anlamları vermek için mesela Türkçe, Fransızca sözcük, Türkçe ve Fransızca sözcük.
Bu anlamı verdi mi? Bursa ile Kayseri yolu ya da Bursa ve Kayseri yolu. Türk ve Alman ilişkileri ya da 9.30 ile 10.30 arası dediğimde mesela 2022-2023 öğretim yılı dediğimde gibi gibi. Burada da yine bunları kullanmış olduk. Ve evet, son sayfam. Bir de biz bu kısa çizgiyi nerede kullanıyoruz? Yine canım matematikte çıkarma işlemi olarak biz bunu kullanıyoruz. İşte 50 eksi 20 derken. Gençler, bizim bu videomuz bu kadar. Bundan sonraki videomuzda da kalan yine noktalama işaretlerinden bahsedeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.